Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle birlikte e, çok değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars hem de Clash of Clans aynı videoda bir içerik yapmayı düşündüm. Bence güzel düşünmüşüm. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi şuradan şimdi savaş sona erdi. Bunda yenildik. Ee, şimdi ben buradan sonra ligimi düşürdüm. Neden? Çünkü ganimete ihtiyacım vardı. Ondan dolayı şimdi ben bir tane buradan bir şey geliştirmem lazım. Yani bir şey geliştireceğim de. Bir savaş yapalım sonra e, bakarız işimize. Hemen şöyle güzel bir ganimetli bir köy bulsam altı yüz bin güzel. altı yüz bin güzel ama ben bunu ben altınlarını alsam güzel ya. Altınları nerede ki? Dışarıda mı? Evet, şuradan salsak. Tamam, güzel. Şuradan hop. Şuradan vurduk mu ikisine de değil mi? Evet. Tamam. Zaten bir tanesi de yoktur şeyinden. Hop pat pat pat. Şuradan da pat pat pat. Evet, çok güzel. İki tanesini de şu şunu atalım. Tamam. Ama patlamadı. Neyse. Şimdi bir tane buradan saralım. Altın bir tane daha buradan saralım. Bir tane daha buradan saralım. Bir tane daha buradan saldım. Bir tane daha buradan. Hop bam bam. Etrafını sardık abicim. Şuradan bir tane daha vurduk mu? Şuradan şöyle ben buradan gireceğim. Şöyle hoppa güzel bir şekilde girdik. Şuradan hemen ganimet olan yer şurası. Hemen şuradan da okçumu saldım. Hemen şöyle burayı zaten almış bizim canavar. Şöyle şuradan da bunu saldık mı? Tamam. Şu anda benim kazanmam umurumda değil. Zaten kazandım zaten de. Ya ben şu an ganimetini almak istiyorum. üç yüz bin aldım ya. altı yüz bin, üç yüz bin aldık da bana daha fazla lazım ya. Şuna basayım da. Hoppa. Tamam, onu aldılar. Şuna da bas. Gidemiyor ya, şuna gıcık oluyorum ya. Bak bak vuramıyor, bak bak. Bak vuramıyorlar. Bak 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 bak. Abi geldi, gıcık olma ya. Aha, Klan kalesini alın lan. Klan kalesini alın. Klan kalesinde ganimet var, alın al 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 al. Aha oldu, tamam tamam. yüz bin de oradan aldık. Çok güzel. Hatun al. Ay, helal sana. Şöyle savaşımı bitireyim. dört yüz bin olduk. Çok iyi, efsane. Şimdi başka savaş yapmayacağım çünkü ordum yok. Şöyle bakalım. Evet, ordum yok. Şuradan ordumu hazırlayayım. Şöyle hop bam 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 şunları da hazırlayayım. Şöyle. Bu köyü sizinle birlikte belediye binası on üçe geçireceğiz. Bunu da söyleyeyim.
Şimdi neyi geliştirelim? Şuradan bakalım. Bir tane işçimiz boşta. Gizli Tesla'yı diyor ama ben Tesla'yı şu anda almayacağım. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Top. Okçu kule. Önce okçu kulelerini fullleyelim. Bir tanesini zaten geliştiriyorum şuradan. Şöyle. Abi on milyon da az para değil ya. Yemin ediyorum ya. Şöyle geliştirdim. Abi tüm param gitti. Ben bu parayı kasmak için bir hafta oynadım. Neyse. Şimdi hemen Brawl Stars'a geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a geçtim. Şöyle. Tamam. Şimdi burada ücretsiz bir şey diyor. Ne var burada? Şunu diyor herhalde. <clears throat> Rico'yu aldık. Dur lan dur. Heh. Şimdi benim şurada hiçbir şeyim yok. Bunları yapmayacağım. Yüz hiçbir işime yaramıyor. Ee, zaten görevim de yok. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Şuradan. altmışa az kalmış. Yok lan, yetmişten mi bitiyor? Oha. Tamam, bir dakika durun. Şöyle. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi nereden bakalım oynayalım. Şöyle basalım mı şunları? Hop hop hop. Abi ben Colt'la oynamayacağım. Abi ben Colt'u hiç sevmiyorum ama on beş rütbeye getirmişim ya. Helal olsun bana vallahi billahi. Görevler için ha şunu on beşe çıkartmaya çalışacağım. Bekleyin. Hadi bakalım şöyle ne oynayalım? Tek hesaplaşma oynayalım. Tamam, güzel. Evet. Tamam, geldi oyunumuz. Şu, abi dur dur dur, sakin ol lan. Merhaba Edgar'cığım. Abi sen yakın şampiyonsun. Lan bir yürü git, sallan beni. Ay ya. Allah Allah. Lan bir yürü git. Bu arada Instagram'ı açıklama kısmına gördü, koyuyorum, oradan gidebilirsiniz. Allah belanı vermesin senin. O oldum lan. Allah. Lan bir sus, bir dur lan, bir dur lan. Neyse, ikinci ele hızlı bir şekilde geçelim.
Evet, ikinci elimizde gördüğünüz gibi başladı. Dediğim gibi Instagram'ı aşağıya koydum. Yüzümü merak edenler oradan görebilirler. Yani açıklamalar kısmına koydum. Oradan gidip bakabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da ve like atmayı unutmayın. Serinin devamını istiyorsanız şurada bir tane adam var. Abi şaka yaptım. Vallahi şaka. Aa, aldım lan. Hayırdır lan sen? Aha, orada şey var lan. O efsanevi karakter. Şaka yaptım lan. Şş, kendine gel. Seni şuradan bir tane alsak. Yok yok. Sakin ol. Sakin ol, sana buradan bir tane vurdum. Vurdum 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 vurdum. Sakin ol. Anan. Aa, şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Ama bak biz sana burada hareket yapıyoruz, sen ayıp ediyorsun ha. Bak bak. Adam aha kayboldu lan. Nereye gitti lan bu? Oğlum adam şimdi buradaydı. Nereye gitti? Manyağa bak orada. Merhaba. Al onu, al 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 al. Hadi Edgar, hadi Edgar. Hop bay. <laughs> Böyle de kill çalma görülmedi. Gel lan buraya, seni alacağım. Seni alacağım. Uh, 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 uh. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım. Allah belanı vermesin şerefsiz, yürü git lan. Aa, gaz geliyor. Lan bir git. Şunu ha aldık aldık. Oo, birinciyim. İşte bu. İşte bu. Hemen şöyle çıkarım. yedi dakika olmuş, hatta sekiz dakika olmuş. Bu kadar bugünlük bu kadar yeter. Dediğim gibi böyle videonun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olursanız da gerçekten çok mutlu olurum. Instagram aşağıya linkini koyarım. Oradan da takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Bu arada videolarım izleniyor ama abone olmuyorsunuz. Ben çok üzülüyorum. Bunun için video atmıyorum. Bir haftadır falan video atmıyorum. Çünkü izliyorlar, abone olmuyor, like atmıyor. Benim canım sıkılıyor, ondan dolayı video atmıyorum. Lütfen elinizden geldiği gel kadar abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşırsanız da gerçekten çok sevinirim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.